Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün yine sizler için, yine sizlerin çok merak ettiği bir sorunun cevabını arayacağız. Benim özel melek kartlarımla birlikte. Evet arkadaşlar, bugünkü sorumuz aklımdaki kişi beni arayacak mı? Ne zaman sorusuna cevap arayacağız. Evet, bu aralar yine bireysel danışanlarımdan ve kolektif enerjiden aldığım mesaj bu yöndeydi. Hepinizin kafasında beni arayacak mı, ne zaman arayacak ya da ne zaman iletişimimiz olacak sorusu çok geldi. Ben de dedim demek ki kolektif enerji de bunu çok merak ediyor. Hadi bakalım bunu bir kolektife de açılım yapalım dedim ve sizlerle birlikteyim. Evet, haydi bakalım her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım kolektifime niyet aldım. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi şöyle bir odaklanmanız ve rezone olmanız için sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet, şimdi burada şöyle derin bir nefes alın. Önce can, sonra canan diyerek önce kendinizi, sonra o aklınızda, kalbinizde arayacak mı diye böyle özlemle beklediğiniz kişi kimse onu niyetinize alın. Hatta onun ismini, cismini böyle kendisini hayal edin. Bir düşünün, güzel enerjilerinizi verin bakalım. Oradan yansıtın benim kartlarıma. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife, genel açılımlar olduğunu da unutmayın. Eğer ki daha bireysel, ben daha kendime ait özel cevaplar arıyorum derseniz de 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar unutmayın ki bireyselde tabii ki kolektif gibi olmuyor. Daha net cevaplar alırsınız. Bunu da bir kez hatırlatmak istedim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle güzelce odaklandık, rezone olduk. Lütfen ilk defa izliyorsanız, ilk defa kanalıma denk geldiyseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, hatta beğendiyseniz videolarımı böyle çevrenizdekilerle de paylaşmayı unutmayın. Beğeniler ve yorumlar benim için çok kıymetli. Mümkün mertebe beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bırakırsanız çok sevinirim diyerek hemen şöyle ne yapıyoruz? Güzel enerjileri aldık ve her zaman dediğim gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle aklımdaki kişi beni arayacak mı? Ne zaman arayacak? Zaman da isteyeceğiz tabii ki. Bakalım kartlarımdan size nasıl mesajlar gelecek? Hemen bakalım. Evet, şöyle bir de alttan alalım. Bir de şöyle bir ortadan aldık mı tamamdır. Evet. Şimdi mesajlarımızı aldık. Şimdi bunun haricinde bir de meleklere sor, meleklerden soru cevap destemi karıştırıyorum. Bakayım şurada bir açık kartımız kalmış. Evet, şöyle onları bir kapatalım. Evet, enerjiyi bozmasın. Şöyle. Aa, çok enteresan. Bunların hepsi kapalıydı, geri açılmış arkadaşlar. Çok enteresan. Aa, çok enteresan. Evet. Vardır mesajı. Şimdi oldu sanırım. Evet, dönmüşler. Kartlar böyle arada kartlar haliyle öyle derler eskiler, kartlar sarhoş olmuş derler. Evet, demek ki kartların bir mesajı var. Şimdi aklımdaki kişi arayacak mı ne zaman sorusu için şöyle hemen niyetimi aldım ve kartlarınızı seçmek istiyorum. Şu en üstteki gözüme çok çarptı. Bir tane daha alalım. Evet. Şimdi bakalım aklımdaki kişi beni arayacak mı ya? Meleklere sor, soru cevap kartlarımızdan da seçimini yaptım. Bakalım şimdi, evet, kolektif enerjime, canım gönüldaşlarıma bakalım nasıl mesajlar gelecek imiş. Evet, bakalım. Evet, tam da beklediğim haber. Engel. Şimdi evet arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir kere niyet ettiğiniz kişiyle aranızda engel var. En önce onunla başlayayım. Ama bu telefon engelidir, ama sosyal medya engelidir. Ama hatta şöyle derim ben, görünen ve görünmeyen engeller diye. Bu arayacak mı diye niyet ettiğiniz kişiyle görünen engellerde işte telefon engeli, WhatsApp engeli, sosyal medya engeli olduğu gibi görünmeyen engellerde işte onun da bir bağlılık olabilir, sizde bir bağlılık olabilir ya da işte aileler arasında sıkıntı vardır gibi gibi gibi. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle size söyleyeceğim, altılı bir zaman önce, altılı bir zaman, yani bu videoyu izlediğiniz andan itibaren geçtiğimiz altılı zamanın içinde 5 olur, 4 olur, 3 olur, 2 olur, 1 olur. Artık kendinize göre alın buradan.
Böyle bir zaman dilimi içerisinde bir dargınlık, bir kırgınlık ya da bir uzaklaşma ya da bir mesafe yaşamışsınız. Ve hatta onlu bir zamandan beri de engel var aranızda. Yani onlu bir zaman önce de altılı bir zaman önce ayrılmışsınız. Ayın altısına ayrılmışsınızdır. Onun da size engel koymuştur gibi gibi düşünebilirsiniz burada. Tabii bunu misalen veriyorum arkadaşlar. Buralara çok takılmayın. Çünkü benim kartlarımda zaman olduğu için ben sürekli zaman vererek biliyorsunuz açılımlarımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burada bu ilişkiyle bağlantılı ya da niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı ciddi anlamda bir güvensizlik ve korku yaşıyorsunuz kendi içinizde. İşte aramaz, engelleri kaldırmaz, iletişime geçmez. Çünkü hayatında biri olmasından şüpheleniyorsunuz ki çok net bir şekilde yani bir yasak ilişki kartıyla geldi burada. O yüzden dolayı da bu konuda gerçekten kendi içinizde özgüven eksikliği yaşıyorsunuz, güvensizlik ve korkularınız var. Ama ve lakin hatta burada haksızlığa uğradığınızı da söyleyebilirim. Çok ciddi anlamda bir haksızlığa uğramışsınız. Hak ve adalet istiyorsunuz. Hayal kırıklığı ve olumsuzluklar da cabası olmuş bunun yanında. Şimdi burada aslında niyet ettiğiniz kişi en son bu ayrılık aşamasında ya da dargınlık, kırgınlık aşamasında ya da bu engel sürecinde size son derece otoriter, zalimkar ya da baskıcı davranmış ve bu davranışta sizi inanılmaz derecede kırmış, kırmış, dökmüş, geçirmiş. Yani çok üzülmüşsünüz, bir sürü olumsuzluk yaşamışsınız. Şimdi burada arkadaşlar aslında niyet ettiğiniz kişinin düşüncelerinde sizi aramak ya da bir şekilde size iletişime geçmek var. Ama ve lakin hatta çok yakın bir zaman öncesinde buna bir niyetlenmiş, buna bir hani arasam mı, yazsam mı ya da bu engeli kaldırsam mı gibi düşünceler ya da niyet içerisine girmiş ama sonra vazgeçmiş. Niye? Zaaflarına ve zayıflığına yenik düşmek istememiş. Yani burada bir inatlaşma ve bir gurur da söz konusu. Yani sizinle ya bir inatlaşıyor ya da gururuna yediremiyor. Yani o engeli kaldırıp yazmak ya da size ulaşmak gibi. Çünkü sizinle bağlantılı hala rahatsız olduğu bir konu var. Bu konuda çok darlanıp bunalmakla ilgili. Yani niyet ettiğiniz kişiyle olan ilişkinizde hep başlıyorsunuz aynı noktaya geliyorsunuz. Başlıyorsunuz aynı noktaya geliyorsunuz. Bir kısır döngü içerisinde dönüp duruyorsunuz ve burada da aslında sizden tarafa da gelen bir baskı söz konusu niyet ettiğiniz kişiye. Bu baskıdan kaynaklı da ya da o darlanıp bunalmadan kaynaklı da hani Bu karşılıklı bir şey olmuş, etkileşim, etki tepki gibi bir olay olmuş. Sizin etkileşiminize karşı o da aynı şekilde o tepkiyle size yaklaşmış gibi gösteriliyor. Şimdi burada aslında arada dedikodular olabilir ya da inanılmaz derece hem sizde hem karşı tarafta kafa karışıklığı olabilir. Şimdi çok enteresan bir şekilde aslında bir ortamda da karşılaşacaksınız. Yani böyle bir imkanınız var ise, işte aynı iş yerindesiniz, iş yerinde bir ortamda karşılaşırsınız. Ortak arkadaşlarınız vardır, ortak arkadaşlarınızla ilgili bir ortamda karşılaşırsınız. Ya da akrabanızdır, bir düğünde, dernekte, cemiyette, bir yerde bir yerde bir şekilde karşınıza çıkar. Şimdi burada tabii hep diyorum ya, siz kendi hayatınıza göre olan kısmı alın burada. Ha hiç bunların hiçbiri yok ise de enteresan bir şekilde oturduğunuz bir restoranda, bir kafeteryada pat diye karşınıza da çıkabilir bu niyet ettiğiniz kişi. Zira net bir şekilde kartlarım zaten sizin bir ortamda karşılaşacağınızı ve bir ortamda da yüz yüze geleceğinizi veriyor burada. Şimdi sizinle aslında karşılıklı gelip böyle ciddi ciddi bir konuşma yapma niyeti de var aklınızdaki kişinin. Neden bu üçüncü kişi ya da kişilerle de bağlantılı olabilir? Şimdi hep burada parantez içinde bunu da belirteyim. İlla üçüncü kişi bir kadın bir erkek olarak da düşünmeyin. İşkoliktir, bağımlılıkları vardır, başka bir şeyler vardır. Yani bunları da bu şekilde eğer düşünürseniz geniş kapsamda bunlarla ilgili belki hani bırakmak istediklerini bırakmakla ilgili ya da başka konularla ilgili sizinle de karşı karşıya geleceğini burada net bir şekilde kartlarım veriyor arkadaşlar. Ayrıca özellikle siz kafanızda o kadar çok bu aramayı ya da iletişim, bu arada aramayla ilgili bir açılım yapıyorum. Diğer telefonum çalıyor. O yüzden kusura bakmayın, araya da onun müziği kaynadı. Şimdi <laughs> ama tabii beni arayan arkadaşlarımdır, emin olun, başka kimse aramaz beni. Şimdi arkadaşlar burada siz o kadar çok bunu inada bindirmişsiniz ki eğer ki ararsa ya da iletişime geçerse bu sizin için ciddi bir zafer olacak. Yani ben bu zaferi kazandım. Evet, bir şekilde o engeli kaldırdı, bana yazdı, benimle de iletişime geçti diye bu sizin için en büyük mutluluk olacak. Yalnız burada arkadaşlar bu konuda şansınız çok yüksek. Evet, yıldızınız yüksek. İletişim, arama, hatta daha da ileri giderek yüz yüze karşılıklı gelip ciddi ciddi bir konuşma yapmanız da burada söz konusu. Ama ve lakin tartışma ve bir münakaşa veriliyor burada. Bir de bazı Bu kişiyle bağlantılı aranızda gerçekten kısır ve verimsiz giden, işte eksik olan, işte sevgide, duyguda, ilişkide ya da dış etkenlerle bağlantılı eksik olan bir şeyleri tamamlamak adına, çünkü her iki taraf da bunu çok takıntı yapmış ama siz onu daha az seviyor diye düşünüyorsunuz ama o sizi daha az seviyor diye düşünüyor gibi gibi gibi. Tabii başka bir şey de olabilir ama burada yani diyorum ya, ben bunu örnek olarak veriyorum size daha net izah edebilmek için. Çok takıntı yaptığınız bir konuda da ortak noktada da belki de bir uzlaşmada söz konusu olacak. Zaten niyet ettiğiniz kişi sizi aslında tamamen kaybetme korkusu da yaşıyor bir yandan. Evet, belki şu an iletişiminiz olmayabilir, engeller olabilir ama ve lakin sizi kaybetme korkusu yaşadığı için belki de sizi tekrar kazanabilmek adına da bir harekete geçmeyi, hatta bir yola çıkmayı da burada net bir şekilde düşünüyor. İletişime gelince de onlu zaman veriyorum size. Yani bu videoyu izlediğiniz andan itibaren 10 saat, 10 gün, 10 hafta, 10 ay içinde ya da 10. ay ya da ayın 10'u, 20'si, 30'u gibi bir zaman diliminde ya da bakarsınız işte 3 gün sonra saat 9'u 10 geçe, 20 geçe de arayabilir gibi böyle bir zaman dilimini de net bir şekilde veriyor size kartlarım. Şimdi bakalım meleklere de sorduk. Sorduğumuz melekler bakalım ne diyor? Evet, evet ve evet. Çok güzel cevaplar geldi. Şimdi bir kere niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı biraz daha bilgi sahibi olmanız lazım. Yani bu engelle ilgili, aramamasıyla ilgili ki burada zaten dedikodular ve kafa karışıklığını da söylemiştim size. Hani belki ortak tanıdıklarınız olabilir gibi ya da yoksa da kafa karışıklığı olduğunu söylemiştim. Burada da zaten sizin biraz daha bilgi edinmeniz konusunda melek kartları sizi yönlendiriyor. Ayrıca burada eğer ki bir iletişim ya da bir haberleşme olursa ki olduğunda bir şeylerin size kaldığını, çünkü burada bir bağışlama söz konusu. Karşı tarafı bağışlamanız gerekiyor ya da karşı taraf sizden bir şekilde af dilemesi gerekiyor ki bundan sonra iletişimde ya da aradığında, konuştuğunuzda daha rahat ortak noktada buluşabilin ki bununla da ilgili zaten harekete geçin mesajını da veriyor size ekstra olarak melek kartları. Evet arkadaşlar.
Gelen mesajlar bu şekildeydi. Umarım herkes kalbinde, gönlünde kimden haber bekliyorsa tez zamanda, tez vakitte alsın diyorum. Yine beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.